Herkese selamlar arkadaşlar. Mortal Kombat Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda oynanış yapmayacağız. Önemli bir hususla sizlerle birlikte karşınızdayım. Şimdi yeni başlayanlar için çok önemli ama Diamond kartlardan bile önemli bir detayda bulunacağım arkadaşlar. İster sol üstte basın, ister sağ alttan ilerleyin arkadaşlar. Şimdi bak burada yokmuş. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi sol üstte görüyorsunuz değil mi? Benim profilim orada. Şimdi buna dokundum. Burada change diyor. Buna bastım ama böyle yapmayacağız arkadaşlar. Buraya e-mailinizi yazıyorsunuz. Yani YouTube hesabınız veya oluşturduğunuz e-posta adresinizi buraya yazıyorsunuz. Şimdi şöyle girelim. Bakın. Arkadaşlar burası sizin kendinize ait olması gerekiyor. Yani demek istediğim telefonunuzun YouTube e-mail hesabı olabilir veya Google Mail hesabınız olabilir veya Gmail hesabınız olabilir. Buraya yazıyorsunuz. Sonra buraya pasaportunuzu giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela Mortal Pasaportu girdik ya. Next diyoruz arkadaşlar. Aa bak Mortal ne diyor? Mortal Kombat 11 diyelim, X diyelim. Mortal Kombat, evet. Ay, hesabı kaybedebilir miyiz? Şimdi arkadaşlar anlat istediğim olay bu. Şimdi ben 3. aşamayı tamamlamıyorum hesabıma bir şey olabilir diye. Çünkü uzun süredir bunu denemediğimden ötürü arkadaşlar. Söylediğim olay buydu. YouTube mail hesabınızı veya Gmail hesabınızı buraya üst boşluğa yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hesabınızın şifresini yazıyorsunuz. Sonra sağ alttaki ileriye butonuna basıyorsunuz. Burada bunları kabul ediyorsunuz. İleriye diyorsunuz ve hesabınız Warner Bros'a hayatınızın sonuna dek bağlanmış oluyor ve böylelikle hesabınızı sildiğinizde veya başka bir Android cihaza geçtiğinizde hesabınızı kaydetmiş olduğunuz bilgilerle yeni telefonunuza geçiriyorsunuz ve böylelikle kaldığınız noktadan ilerliyorsunuz. Şunu da ekliyorum. iOS kullanıyorsanız iOS'teki veya Android'deki bir hesabı o hesaplar arasında geçiş yapamıyoruz. Henüz Mortal Kombat Mobile geliştiricileri tarafından bunu nasıl söyleyeyim yapamadılar arkadaşlar. Bununla ilgili bir çalışma yürüyor herhalde. Anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. Dediğim gibi buraya geliyorsunuz. Bakın, Create your WB Play account diyor. Yani WB Play hesabını oluşturun diyor. Girdiniz Gmail'inizi, şifrenizi yazdınız, ileriye dediniz. Yeni ve en son haberlerden haberdar olmak istiyorsanız bu butonu açıyorsunuz. İleriye dokunuyorsunuz ve böylelikle hesabınız kolay bir şekilde Warner Bros'a bağlanmış oluyor. Arkadaşlar bunu neden anlattım? Hesabınızı Warner Bros'a bağlamadan kesinlikle ama kesinlikle oyununuzu asla katiyen silmeyiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Umarım bu videodan sonra artık hesap kaybolma şüpheleri ortadan kalkmış olacak. Kendinize dikkat edin.